Hocam nasılsınız?
Çok iyiyim. Siz nasılsınız?
Biz de iyiyiz, teşekkür ederiz. Bugün size kendi merak ettiğim soruları soracağım İlk iş görüşmesi hakkında. E, çoğu arkadaşımız da büyük ihtimalle yeni mezun olmuştur, İlk iş görüşmesini yeni yapacaktır diye düşünüyorum.
Harika konu.
E, ilk iş görüşmesinde e, kendi tecrübemi hatırlıyorum. Tecrübesizlikten kaynaklı bir heyecan içerisindeydim. Bu heyecanın önüne nasıl geçebiliriz?
Öncelikle harika bir soruyla başladık. Çok güzel sorularla devam edeceğine de eminim. Emm, adı üstünde bilinmezliğin getirdiği bir heyecan var. Dolayısıyla o bilinmezliği bilinir kılabilmek için öncelikle ayna karşısında pratiği ben sizlere öneriyorum. Ayna karşısında kendinizi, mimiklerinizi, yanıt verirken elinizi kolunuzu nasıl kullandığınızı, sesinizi nasıl kullandığınızı fark ettikçe bu sizin için bir deneyime dönüşecek zihinde ve, e, zihin onu bir deneyim olarak kabul ettiği için görüşmeye gittiğinizde de hem daha hazırlıklı olacaksınız hem de aynı zamanda sorulara yanıt verirken kendinizin o görüntülerini zihin hatırladığı için o heyecanı bir nebze olsun yenmiş olacaksınız. Tabii ki görüşmeye gittiğinizde nasıl nefes aldığınız da çok çok önemli. O yüzden gitmeden önce bunu bir alışkanlık olarak da bu arada dönüştürebilirsiniz, alışkanlığa dönüştürebilirseniz harika olur. Diyafram nefesini öğrenmenizi çok canı gönülden isterim. Eğer nefesi diyaframınıza alırsanız, bu sahne konuşmasında da geçerlidir bu arada, bir mülakatta da geçerlidir. İster ilk iş görüşmesi olsun, ilk ister daha sonrakiler için de olsun. Sesinizi etkin kullanabilmek için doğru nefes alabilmek çok çok önemlidir. Ama eğer göğsünüzden nefes alırsanız bir süre sonra çok daha o heyecanınız sesinizle tizleşerek ya da titreyerek dışarı doğru çıkmaya başlayacak. Benim az önce yaptığım gibi. O yüzden de ne kadar çok diyaframdan konuşursanız daha kararlı bir ses tonuyla daha kendinden emin mesajını da vermiş olacaksınız. Birçok genç arkadaşımın ilk iş görüşmesine gittiğinde zaten yaşadığı tecrübe çıktıktan sonra hay Allah ya hiç ben ben değildim, istediğim gibi yanıt veremedimlerden dolayı oluyor çoğunlukla ya da o heyecanı o kadar çok kendini kaptırıyor ki bu sefer kendinden uzaklaşabiliyor. Bu yüzden de öncelikle ayna karşısında pratik yapmanız ve sesinizi kontrol edebilmek için nefes egzersizi yapmanız, diyafram nefesini öğrenmeniz size heyecanınızı kontrol etmede büyük bir avantaj sağlayacaktır.
Peki hocam, ilk iş görüşmesinde kıyafet tercihi nasıl olmalıdır?
Çok güzel bir soru.
Klasik mi yoksa daha rahat mı? Yani
Harika bir soru. Aslında burada benim size bir soru sormam gerekiyor. Nereye iş görüşmesine gidiyorsunuz? Çünkü sektörler birbirinden farklı. Aslına bakarsanız genel anlamda üç ana sektör var. Üç ana başlık altında daha doğrusu bunları toplayabiliriz. Birincisi daha geleneksel ve klasik, e, işleri içinde barındıran, e, kol. Buna bankacılığı örnek verebilirim, buna hukuku örnek verebilirim, buna askeri, e, örnek verebilirim, daha kamuyu örnek verebilirim. Burada görüntü daha aslında nettir. Hatta bizim takım elbiseyi özellikle istediğimiz gruplardır bunlar genellikle. Buradaki kıyafetiniz daha klasik olmakla birlikte aynı zamanda görüntüde netliğe önem vermeniz gerekiyor. Netlikten kastım nedir? Netlik jilet gibi olmanızdan bahsediyorum. Yani gömleğinizin jilet gibi ütülü olması, bembeyaz olması, takım elbisenizin ütülü olması, üstünüze tam oturuyor olması, bunlar bizim birinci olarak önceliklerimiz oluyor. İkinci grupsa birazcık daha sektörel olarak, e, hizmet sektörünü içinde barındırıyor. Örnek veriyorum. E, diyelim ki bir, e, bilişim sektörü için görüşmeye gideceksiniz ya da bir ajansta görüşmeye gideceksiniz ama daha müşteri ilişkileri tarafında, daha müşteri yönetimi tarafında olacağınız pozisyonlar için olacak diyelim ki. O zaman kıyafetinizi gittiğiniz sektöre ve şirkete göre belirlemeniz gerekiyor. Örnek veriyorum, bir, e, yazılım firmasına görüşmeye gidiyorsanız güzel spor bir mavi gömlek erkekler için. Ee, üzerine böyle tatlı spor bir blazer ceket olabilir. Altına da güzel kanvas bir pantolonla son derece hem işinize uygun hem de hala sizi yansıtan bir görüntüde olabilirsiniz. Ama eğer bilişim sektöründe değil de bankadaki bilişimle ilgili bölüme başvurduysanız ve mülakata gidiyorsanız o zaman takım elbiseyi mutlaka giymeniz gerekiyor. Tabii ki bu görüşmeler artık biliyorsunuz fizikiden de çıktı. Görüşmelerin birçoğu artık online'da da gerçekleşiyor. Online'da da kurallar aynı şekilde devam ediyor. Bir de üçüncü sektörümüz var. Daha doğrusu üçüncül iş gruplarını içine alan alanımız var. Bunun ismine de ben kreatif sektör diyorum. Kreatif tarafta olduğunuzdaysa o zaman tamamıyla işte o rahat giyim dediğiniz rahat giyimi tercih edebiliyorsunuz. Kreatifin içinde neler var örnek veriyorum. Mesela bir makyaj markasıyla, makyaj firmasıyla görüşmeye gideceksiniz ama işin kreatif tarafındasınız. Ya da yine bilişim sektöründe gideceksiniz ama işin kreatif tarafında yazılımlar yapan bir kişisiniz. Dolayısıyla sizin o kreatif iş yaptığınız ya da reklam, dijital bununla ilgili bir başvuru yaptınız. O zaman ona göre kıyafetlerinizi de şekillendirebilirsiniz. Mesela şunu önerebilirim.
E, diyelim ki bir reklam ajansına ama kreatif tarafa içerik yazmak için, metin yazmak için ya da görselle ilgili bir şey yapmaya gidiyorsunuz. Yine bir takım elbise olabilir ama şaşırtın onları. Takım elbise içine beyaz gömlek giyerek değil de belki bir beyaz tişört, altına da bir sneakerla birlikte tamamıyla farklı bir yerde konumlandırabilirsiniz. Bu sizin hem kreatif olduğunuzu dışınızdan da gösterir hem de aynı zamanda işe ve sektöre daha uygun da bir e, resim, bir stil oluşturabilirsiniz. Tekrar söylüyorum, doğru kıyafet diye bir şey yoktur, doğru yer diye bir şey vardır. Dolayısıyla hangi sektöre başvuruyorum? Birinci soru kıyafetimi seçerken. İkincisi, hangi işe başvuruyorum? Bu yüzden bu ikisini birlikte alacağım ve ona göre giyineceğim. Ama hangisi iyi bir fikir olmaz? Hemen söylüyorum. Tight'ın üstüne kısa tişört giydiğimizde e, iyi bir mülakat kıyafeti değildir, güvenin bana.
Duruşumuz nasıl olmalıdır? Elimizi, kolumuzu nereye koymalıyız? Çünkü açıkçası çok zorlandığım bir şey benim de bu. <laughs>
Harika. Peki şu anda beni görüyorsunuz. Ben de şu anda aslında bir mülakatta gibiyim. Beni de şu anda aslında izleyip izlememeye karar verecek olan tam olarak sizlersiniz. Dolayısıyla e, tabii ki işin uzman ve bilir kısmındayım ama yine de dikkat ederseniz iki elim hep dışarıda. Yani şunu yapmıyorum. Evet arkadaşlar, bugün YouTube kanalımızda şunu anlatacağız deyip de elleri tamamen alt tarafta tutmuyorum. Bu yüzden de eğer bir masa varsa ellerinizi mutlaka masanızın üstünde tutun. Masanın üstünde konumlandırın. Ama masaüstü konumlandırırken bir şeye dikkat etmenizi rica edeceğim. Ya şöyle olsun, yani bilekten yukarıda olsun ya da birazcık daha böyle sanki e, tüm kolumuzu dört parça gibi düşünürsek eğer üç bölü dördü dışarıda, bir bölü dördü içeride olsun. Anlaştık mı? Yani şundan bahsediyorum. Alt kolunuzu iki parça gibi düşünün. Alt kolunuzun yarısı masanın üzerinde olsun ya da e, sadece bileklerden itibaren yukarıda olabilirsiniz. Elleriniz bir şekilde açık alanda olsun. Yani bir şekilde ellerinizi görebilsin insanlar. Çünkü el güven demektir. Eski zamanlardan bu zamana. Dolayısıyla ellerinizi olabildiğince görünür kılmaya bakın. İkincisi, ellerinizi hareket ettirdikçe siz de daha rahat hissettiğinizi fark edeceksiniz. Fakat yine birinci soruya geri dönüyoruz. Ayna karşısında pratik yaparken ellerinizi nasıl kullandığınızı da fark edeceksiniz. Dolayısıyla bu çok çok önemli. Bir ikincisi, nasıl oturduğum çok önemli. Yani kendinizi gömüyor musunuz? Bir patates çuvalı gibi bırakıyor musunuz? Yoksa dik bir şekilde mi oturuyorsunuz? Ne kadar dik oturursanız hem sesiniz daha iyi çıkar hem de siz kendine daha özgüvenli gözükürsünüz. Unutmayın, önemli olan kendinize olan güveni karşı tarafa gösterebilmek. Çünkü C V'nizle birlikte birçok bilgi zaten karşı tarafın elinde var. Önemli olan özgüvenli duruşunuzu ya da bir şeyi yapabilir olup olmadığınızın hissiyatını Karşı tarafa verebilmek. Yani insanlarda ne hissettirdiğiniz, onları nasıl hissettirdiğiniz önemli. Bu yüzden de kendine emin, kararlı, güçlü bir duruş insanlarda güven uyandıracaktır ve o zaman şunu diyebileceklerdir: Evet, kesinlikle onu işe almalıyız.
Nasıl bir makyaj tercih etmeliyiz?
Harika soru. Ee, nasıl bir makyaj tercih etmeliyizdeki yanıt çok basit. E, tüm genç kızlarımızın zaten ciltleri pırıl pırıl biliyorum. Neredeyse hiç fondöten sürmenize bile gerek yok. Ama eğer kapatmanız gereken değil de daha çok aydınlatmanız gereken yerler varsa o zaman çok hafif, çok hafif bir makyaj olması gerekiyor. Örnek veriyorum. Evet, ben kırmızı ruju çok seviyorum ama mülakatta kırmızı ruju size önermem. Ya Rüzgar Hanım neden? Sadece kırmızı benim olsun diye. Şaka. O yüzden değil tabii ki. Ama kırmızı ruj çok dağılabilen bir rujdur. Sürekli onu kontrol etmeniz gerekir. Özellikle şu anda maske taktığımız da bir dönem olarak düşünürsek e, maskeyle çok kullanabileceğiniz bir şey değil. Ama dudaklarınızın da kuru olmaması gerekir. Dudaklarınızın kuru olması demek sağlıksız bir görüntü demektir. Dolayısıyla nem önemli olan. Bu yüzden nemli dudaklar, nemli dudaklar dediğim ıslak ıı, dudaklardan bahsetmiyoruz tabii ki. Nemli, sağlıklı dudaklar, peelingi yapılmış bir dudak. Bak mesela bu çok önemli. Ee, sonrasında belki bir rimel, belki bir kullanıyorsanız eğer bir dip liner ya da akmayacağından emin olduğunuz göz kalemi. Çünkü akan göz kalemi seni panda gibi yapıyorsa o görüşmeye gidene kadar, dolayısıyla iyi bir fikir olmayacaktır bu. O yüzden belki bir dip liner, böyle şey gibi çekilmiş değil ama Batman'in kız arkadaşı gibi çekilmiş değil ama son derece dozunda çekilmiş, ince çekilmiş, Amy Winehouse gibi çekilmiş dip liner, eyeliner da değil bu arada. İnce çekilmiş bir dip liner, birazcık rimel ama böyle hepsi birbirine yapış yapış olmayacak. O yüzden taze sürüldüğünden emin olmamız gerekiyor. Sahneye çıkmıyorsunuz, hep aklınızda olsun. Sadece belirginleştirmek amacınız, bakışlarınızı belirginleştirmek ve e, yanaklarınızın e, o e, güzel rengini ortaya çıkartmak için belki gül kurusu renginde, asla bronz değil, ya da şeftali renginde bir allık ve dudaklarınızın nemli olması ya da dudak renginize yakın renklerde bir ruj sizin için yeterli olacaktır. Hem sizi daha genç, daha dinamik halinizi de gösterecek, aynı zamanda sözlerinizin ve beden dilinizin önüne de asla geçmeyecektir. Parfüm de aynı şekilde. Eğer parfüm sizin önünüze geçiyorsa, hem erkekler hem de kadınlar için söylüyorum bunu, eşittir yanlış parfümle dans ediyorsunuz demektir.
Parfüm sizi dengelemeli, yani sizi taşımalı. O sizi, siz onu taşımalısınız. İkinizin de aynı güçte olması gerekiyor bu yüzden. O yüzden de eğer parfüm kokunuz tüm ortamı sarıyorsa ama size yer bırakmıyorsa o zaman doğru bir parfümle mülakata gitmediniz demektir. İkincisi, bir süre sonra bizim kok-, burnumuz koku almıyor biliyorsunuz. Reseptörler artık o kokuya alışkanlık kazanıyor ve bu sefer sanki kokmuyormuşuz gibi düşünüp tıs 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 sürekli sıkıyoruz ve bu sefer gerçekten çok ağır bir kokuyla belki mülakatı yapan iki kişiyi tamamen aklını başından alabiliyoruz. İyi anlamda değil bu arada. Bu arada iyi bir kokunun önündeki en büyük engel kötü bir kokudur. Bu da sigara kokusu ve ter kokusu ve ağız kokusu. Dolayısıyla istediğiniz kadar parfümünüz güzel olsun, size yakışıyor olsun. Eğer ağız kokusu, ter kokusu ve sigara kokusu varsa o zaman iyi kokabilmeniz zaten mümkün değildir. Sabun kokuları, mis gibi hafif çiçek kokuları sizin için doğru tercihler olacaktır. yirmili yaşlarda olduğunuzu, genç olduğunuzu her zaman hatırlayın. Yanık şeker kokularından uzak durun. Şeker kız kendi gibi kokmak, evet çizgi filmde tatlı ve güzel olabilir ama bir iş görüşmesi için hiçbir zaman doğru tercih olmayacaktır. Kokunuz sizin önünüze asla geçmesin. Bir ortama girdiğinizde sizin enerjiniz daha ön planda olsun, kokunuz değil.
İlk iş görüşmesinde maaş konuşulmalı mı? Genel olarak insanlar bu konuyu konuşmaktan biraz olsun çekiniyor.
Bu çok güzel bir soru, çok yerinde bir soru. Çünkü ülke olarak, ülkenin insanları olarak para konuşmayı pek sevmiyoruz. Halbuki aslında ben A Ş'nizle o X Y Z A Ş arasında bir anlaşma yapacaksınız. Dolayısıyla en başında şartları konuşmak her iki taraf için de aslında netleşmek demek oluyor. Fakat şunu görüyorum ki sadece işe yeni başlayan, başlayacak olan kişiler değil, hangi işi yaparsa yapsın, kendi işini yapacak olanlar, on beş yıllık tecrübesi olanlar dahi para konusu girince sonradan hallederiz, bakarız, işte siz neyi şey uygun görüyorsanız gibi yanıtlar verme eğiliminde olabiliyoruz. Bunun önüne geçebilmek için önceden bir araştırma yapmanız şart. İkincisi, siz eğer bu konuyu açarsanız çok hoş gözükmeyebilir ama karşı taraf bu soruyu sorduğunda sizin hazırlıklı olmanız çok önemlidir. Bu yüzden e, piyasanın ne olduğunu daha önceden e, öğrenerek gitmeniz sizin için faydalı olacaktır. Örnek veriyorum.
Daha önce bu işle ilgili arkadaşlarınıza belki sorabilirsiniz. Girmiş olan arkadaş, çok yakın arkadaşlarınız varsa, çünkü bir insanın kazandığı parayı sormak, maaşı sormak da aynı zamanda mahrem bir sorudur. Aslında sorulmaz böyle bir soru. Ama çok yakın bir dostunuz varsa ya da bir abiniz, ablanız varsa, bir büyüğünüz varsa ya da bunu genel anlamda direkt net fiyatı sorarak değil de ne kadar bir bantta ücret alınıyor gibi bir soruyla insanlardan bu bilgiyi öncesinde öğrenebilirsiniz. Siz de bu soru size gelince, benim genellikle sektörde ilk işe başlayanlar için ödenen rakam konusunda böyle bir bilgim var. Ama yanılıyorsam siz lütfen düzeltin. Benim de beklentim şu olabilir gibi bir cümleyle kendinizi net bir şekilde ortaya koyabilirsiniz. Şunu söylemeyin. Siz neye uygun görürseniz ben ona çalışırım tabii ki deyip de ondan sonra maaşı beğenmemek olmaz. Ya da böyle söylediğinizde o zaman bunu kabul edip öyle de yola devam etmeniz gerekiyor. Yani kendinizle ilgili net bir fikriniz olsun ama şu da olmasın. Tabii ki işte şu kadar lira, bu kadar işte influencer bu kadar lira alıyor, ben de en az bu kadar kazanmam gerekiyor da değil tabii ki. Çünkü sektörün uygun olması gerekiyor. Ee, aynı düzlemde olmanız gerekiyor. Örnek veriyorum, kendimizi bir on yıllıkla da kıyaslayamayız. Ee, hem sektörlerin hem de koşulların, mevkilerin aynı olması fiyat skalasında önemli bir unsur oluyor.
İş görüşmesinin klasik soruları. Aslında bu ilk iş görüşmesinde değil, hala klasik sorulan sorulardan bir tanesi. Neden bizim şirketimizi tercih ettiniz?
Hı hı.
Ee, seni neden işe almalıyız?
Hı hı.
on yıl sonra kendini nerede görüyorsun? Bir de tabii iş görüşmesinin sonunda bir hüsran uğruyoruz böyle, biz sizi ararız deyip aranmama gibi.
Hı hı. Hı hı.
Bunların altından nasıl kalkabiliriz? Ümitsizliğe nasıl kapılmamalıyız?
Evet. Güzel, çok güzel sorular çünkü hepimizin başına gelmiş aynı zamanda tecrübeler. Ee, siz benim yetmiş üç iş başvurusu yapıp yetmiş üçünden de red aldığımı tabii ki bilmiyorsunuz. Ee, bunu ayrıca bir videoda anlatırım size. Nasıl bir insan yetmiş üç iş başvurusu yapıp da, e, hepsinden red alabilir? Bunu ayrıca anlatacağım. Ama gelen sorulara nasıl yanıt verdiğimiz de çok çok önemli. Birincisi, ilk önce sondan başlayayım. on yıl sonra kendinizi nerede görüyorsunuz? Bununla ilgili harika bir reklam filmi de vardı. Şu olmasın. Tam olarak sizin yerinizde. Kalkın oradan demek. E, kendine güvenli bir yanıt değil, birazcık haddi aşan bir yanıt olabiliyor. O yüzden de karşı tarafı amaç rahatsız etmek değil, kendinizi ortaya koyabilmek. Biliyorum hepiniz bir yerlere gelmek istiyorsunuz ve ben bunu görünce çok çok mutlu oluyorum. Ama yine de, e, kendimizi on yıl sonra nerede görüyorsunuz? Tam olarak sizin yerinizde yanıtı artık birazcık şaka olmanın bile ötesine geçen bir yanıt oldu. O yüzden birazcık küstahça bir yanıt oluyor. Bunun yerine on yıl sonra kendimi şurada hayal ediyorum. Şunu yaparken kendimi buluyorum. Şöyle şöyle faydalar sunuyorum gibi daha kapsayıcı yanıtlar vermeniz sizin için daha faydalı olacaktır. Antipatik olmakla sempatik olmak arasındaki ince çizgiyi bazen mülakatlarda kaçırabiliyoruz sevgili genç arkadaşlarım. Antipatik olmak az önceki cevap gibi, işte on yıl sonra kendinizi nerede görüyorsunuz? Tam olarak oturduğunuz yerde antipatik bir yanıt olabiliyor. O yüzden onun yerine gerçekten kendinizi ifade edebileceğiniz sizin cümlelerinizle on yıl sonra gerçekten neyi projekte ediyorsunuz kendiniz için? Hayalleriniz neler? Hedefleriniz neler? Bunlardan bahsetmek daha doğru olacaktır. Bir başka soru, soru da bizim şirketimizi neden tercih ettiniz? Orada mesela şöyle dememek gerekiyor. Çok iş başvurunuz vardı, o yüzden sizi tercih ettim. Kendimi sizin şirketinizde daha çok geliştirebileceğimi düşünüyorum. O yüzden sizi tercih ettim. Genellikle bu arada hep bu cevapları verin diye söyleniyor olabilir. Ama şöyle düşünün. Karşı taraf da şunu soruyor. What's in it for me? Burada benim için ne var? Bu kişi de benim için ne var diye soruyor. Eğer siz sadece sizin şirketinizde kendimi daha iyi geliştirebileceğim diye bir cevap veriyorsanız, şirketin sizi e, mülakatı yapan kişi ya da e, kurucusu şöyle düşünmez mi? E peki ben ne kazanacağım burada Ayşenur'u işe almakla, Büşra'yı işe almakla, Deniz'i işe almakla diye sor- sormaz mı sizce? Dolayısıyla oradaki cevabınız daha kapsayıcı bir cevap olsun. Şirketinizde çalışırsam şu alanlarımın kuvvetli olduğunu düşünüyorum. Bu alanda uzmanlaştığımı inanıyorum. Daha da gidecek yolum var biliyorum. Şunları şunları katabileceğimi düşünüyorum. Aynı zamanda ben de şirketinizde görüyorum ki vizyoner bir şirket. Dolayısıyla kendimin de gelişeceğini ve geliştirebileceğime inanıyorum gibi cümleler söylüyor olmanız sizi daha elinizi kuvvetlendirir. Yani ver al formülünü lütfen bozmayın. Ver al. Sadece al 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 değil. Karşı tarafa ne sunduğunuzu ortaya koymak da çok çok önemli. Şöyle diyebilirsiniz. Oldukça girişken bir yapım var. Oldukça iletişimim güçlü. Konuşmayı ve insanları uzlaştırmayı seviyorum. Dolayısıyla müşteri hizmetlerinde bu özelliklerimin size de fayda sağlayacağına umut ediyorum. Ben de aynı zamanda kendimi, yeteneklerimi daha da güçlendireceğime inanıyorum gibi bir cümle kurmanız, burada kendime daha çok fırsat bulacağım gibi bir cümleden çok daha etkili olabilir. Bir başka soru da niçin sizi işe alalım? İşte burada güçlü özelliklerinizi ortaya koyabilmeniz çok önemli. Yani Sizin karakteristiksel olarak güçlü özelliklerinizden bahsediyorum. İngilizce bilmeniz, mühendislikten mezun olmanız, onlar zaten C V'de yazan şeyler ama beni merak ettiren, yani burada sizi mülakatta soru soran kişiyi merak ettiren şeyler karakteristiksel özellikleriniz. Niçin size işe alalım? Neler bize katacaksınız aslında görmek ve duymak istiyorlar. Bu yüzden eğer bir de bunları örneklendirirseniz şahane olur. Mesela azimli bir insanımdır, çalışkanımdır, örnek veriyorum deyip örneğinizi verebilirsiniz. Bunun da çalıştığım şirkete büyük fayda sunacağını düşünüyorum. Çünkü yılmazlığım çok yüksektir. Hemen bir şey olduğunda kendimi bırakmam, kalırım, devam ederim, ısrarcıyımdır. Israrcı olmamın çok olumlu bir özellik olduğunu düşünüyorum işimi yaparken gibi özelliklerinizi ortaya koyarsanız işte o zaman daha istediğiniz gibi bir siz ortaya koyabilirsiniz mülakatlarda. Mülakatlar hiçbir zaman hayatınızın sonuymuş gibi davranmayın lütfen genç arkadaşlarım. Aslında güzel deneyimlerdir. Yeter ki öğrenelim. O yüzden ne kadar çok o mülakatlara girerseniz sizin için büyük bir fayda. Staj tarafındaki mülakatlar için de geçerli bu. İşe alım tarafındaki mülakatlar için de geçerli bu. Ama önemli olan kendinizi doğru bir şekilde, etkili bir şekilde ifade edebilmeniz. Bunun için ses tonunuzu, beden dilinizi, görüntü yönetiminizi ve kelimelerinizi konuşturmanız gerekir. Kelimeleri konuşturabilmek içinse gerçekten ciddi bir bilgi dağarcığınızın, aynı zamanda kelime dağarcığınızın olması gerekir ki cebinizden cümleleri ve kelimeleri çıkartabilirsiniz. Hayata, mülakatlarda da stilinizi ve ışığınızı yansıtın. Yolunuz açık ve aydınlık olsun.